Bu haftaki, bu geceki biiznillahü teala temel konusu namazla ilgilidir. Namazın daha çok e, namazın nafileleri dedim, sünnetleriyle ilgili olacak. Biraz da e, bazı abdestle ilgili bazı kolaylıklar var sünnette. Onları anlatacağız inşallah Teala. Hatta önce şu sünnette olan abdestlerle ilgili bazı e, bilgileri arz edeyim kardeşlerimize. Mesela abdest al, diyelim ki sabah abdest aldık, evden çıktık, çorabımızı giydik, ayakkabımızı giydik, çıktık. Bir daha abdest almak için tekrar çorabımızı çıkartmaya gerek yok. Çorabın üzerine meshetmemiz yeterlidir. İmam-ı Azam'da da bu var. Bizzat kendisi yapmıştır. Rahimahullahu Teala. Ve bütün diğer mezheplerde de bu geçerli. Çorabın üzeri meshedilir. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bildiriyor. Mesela başörtüsü. Sen abdest aldın, başörtünü taktın. Kadın erkek fark etmiyor. Tekrar başını meshetmek için başörtünü çıkartmana gerek yok. Üstünü meshedersin. Yani elini hafif ıslatıp üzerini meshedersin. Yara üstü mes meshedilir. Meshetmek, silmek, üzerinden ıslak el geçirmek demektir. Bu böyle belli e, kolaylıklar vardır. Ya bunlara dikkat etmek lazım. Maalesef ilmihallerde bazı şeyler pek verilmiyor. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yassiru ve la tu ve la tuassiru ve beşiru ve la tu ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın ve müjdeleyin, nefret ettirmeyin diyor. Yani e, kolaylaştırın deyince tabii ki işi e, zıvanadan çıkartmak demek değildir. Mesela Ayşe annemiz buyuruyor ki, diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam önüne iki seçenek geldiği zaman en kolayını tercih ederdi. Yani bu dinde zorluk yoktur. Allahu Teala bize zorluk dilemiyor. Hani Allahu Teala buyuruyor, ben sizin için zorluk dilemiyorum. Ee, mümkün mertebe en kolay, en rahat olanı seçmek lazım. Çünkü din zaten kolaylıktır. Öyle sıkıntılı falan bir şey değildir. Şimdi biiznillahü Teala e, ileri, yani biraz sonra anlatacağımız e, programın ilerleyen ilerleyen e, dakikalarında. Şimdi farz namaz Allahu Teala'nın açık emri, biliyoruz, kılıyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bildirmiş. Peki biz niye sünnet namazları kılıyoruz? Yani nafile dediğimiz. Şimdi farz olmayan bütün namazlara nafile denir. Nafile ziyadelik demektir. Nevafil yani fazlalık demektir. Neden bunları kılıyoruz? Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işte sabah namazından önce iki, öğleden sonra önce dört, öğleden sonra iki, hatta bir rivayette dört, İkinden önce dört, akşamdan sonra iki, yatsıdan sonra önce dört, sonra iki, böyle sünnet namazlar var. Ya bunları niye, yani neden kılıyoruz? Bunların e, bunların faydası nedir? Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunları bize niye tavsiye etmiş? Yani bunları bir E, öğrenelim inşallah Teala. Ama bunun yanında tabii biz bu namazları namazları kılarken e, çok öz, özel bir şey var burada. Çok özel bir e, bilgi var. Pek e, dikkat edilmemiş. Aslında yaklaşık altı yüz yıldır dikkat edilmemiş bir bilgi. Biraz da dikkatten kaçmış. Onu inşallah Teala ileride, yani şöyle bir yarım saat sonra belki onu arz edeceğiz. Öncelikle bu sünnet namazlarla, namazlarla ilgili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kim ki on iki rekat, ısnat aşer, on iki rekat nafile namaz kılarsa, yani bu sünnet dediğimiz, dediğimiz nafile namazlar kılarsa Allahu Teala cennette ona bir ev verir, bir köşk, bir kasır verir diyor. Bunlar hangi namazlar dediğimizde işte ravatip dediğimiz sünnetler. Ravatip yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sürekli yaptığı, neredeyse farzmış gibi sürekli yaptığı, işte sabah namazından önceki iki sünnet, öğleden önceki dört, öğleden sonra iki, akşamdan sonra iki, yatsıdan sonra iki olan ravatiptir bunlar. Sürekli yaptığı sünnetler. Ee, ravatip olmayan, yani müekket dediğimiz olmayan e, şey var mesela. Öğleden sonra dört. Yani öğleden önce dört olduğu gibi öğleden sonra da dört. İkinden önce dört. Yatsıdan önce gene dört var. Bunlar da var. Bazen kılmış, bazen kılmamış. Hatta bazı e, hatta şöyle söyleyeyim, bazı e, alimlere göre mesela e, bunları çok az kılmış. Yani arada bir kılmış, öyle söyleyeyim. Şimdi e, mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kim ki öğleden önce dört, öğleden sonra dört kılarsa Allahu Teala onu cehenneme haram kılar. Yani cehenneme sokmam diyor Allahu Teala. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bu şekilde bildiriyor. Ee, mesela sabah namazının ilk iki, mesela ilk sünneti için, yani sabah namazından önce kılınan iki sünnet dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır diyor. Yani işte bu sünnetler oradan gelir. Peki bu sünnetlerin özelliğine, yani biz bu kadar sünnet neden kılıyoruz? İşte hem bu sebepler var, hem bir sebep daha var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kıyamet günü ilk hesaba çekileceğimiz namazdır. Eğer namaz tamamsa geri kalan hesaplar daha kolay olur. Eğer namazda eksiklik varsa Allahu Teala buyuruyormuş ki kulumun nafilelerine bakın. İşte bu kıldığımız e, sünnetlerle ilgili nafilelere bakın diyor ve e, onlara ekliyor Allahu Teala. Yani dolayısıyla kıldığımız sünnetler e, bizi cehennemden azat ettiği gibi Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği üzere aynı zamanda kıyamet günü farzlarımızda olan eksikleri de tamamlamak üzere Allahu Teala bize bir ikramda bulunuyor. Yani dolayısıyla sünnet çok önemlidir.